Ama senden engelleyeceksin.
Sileceksin ya senden dengeleyeceksin.
Duydun mu?
Duydun mu?
Duydun mu?
Komiserim ben bunları tanımıyorum.
Bakayım kanıyor kanamıyor sümük akar.
Ama kaka.
Komiserim ben bunları tanımıyorum. Beni buradan alın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Arkadaşlar umarım thumbnail'ı anlamışsınızdır. Anlamadıysanız zaten bu videoya girmemişsinizdir. Ya da ne oluyor amık deyip belki girmiş de olabilirsiniz. Hani biz görünmeziz ya. Benim espri anlayışım o şekilde çalışıyor. O yüzden öyle yapmak istedim.
Ay bu ya.
<laughs>
Abi bak.
<laughs>
Abi bak. Abi ben görünmüyorum.
Bak ben 6'dan sonra görünmemeye başlayacağım arkadaşlar. Himo görünmüyor. Yumi de içimizde görünmeyecek.
Oh shit. Here we go again.
Abi biz görünmüyor.
İçinde ne oluyor, ne oluyor? Dur.
Ben iyi ki görünmüyorum. Ben buradan gidiyorum.
Oğlum.
Oğlum ne çok vurdum lan.
Bak yemin ediyorum beyler kaçmayın. Şş, gelin lan bizim takım.
Abi,
Bizim tayfe.
abi biz kaçalı çok oldu.
Oğlum bir dakika. O nasıl değiyor abi? O nasıl değiyor? Siz niye kaçıyorsunuz?
Oğlum adamlar
Oğlum niye kaçtınız?
Ne yapacağız abi biz?
Abi adamları
Belki.
Oğlum vursana. Abi adamları dağıtacağız, dağıtacağız.
görünce rahat.
Dağıtacağız adamları. Neyse tamam. Geliyorum şuraya da geliyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Buraya orada
Bir rahatsız edin, rahatsız edin en azından. Hadi oğlum öyle free free verme şey var mı?
fena sattınız adamı.
Niye sattınız orada? Ben siz arkadan vuracaksınız. Adamları çekeceğiz, dağıtacağız, dürteceğiz zannediyorum range'imiz var diye. Neyse, neyse sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi hallediveririz buradan. Evet, tam daha iyi, daha iyi. Gideriz aşağıdan bizim çocuklara yardım ederiz. Bak sinirim bozuldu ha şu anda. Hem flash'ı verdim hem canımı verdim. Allah adam benim Blue'yu alıyor mu lan?
Ben alırım. Gelirim oraya. Nereye alıyorum?
Beyler baksanız ona bir. Ben de onun Blue'suna gidiyorum yavaş yavaş.
Okey okey.
Öyle öyle rahat rahat.
Go.
Bir dakika ya bak enayi bak. Onu kestiniz bu arada, intikamımı aldınız bak. Onu bir kestiniz orada.
Go.
Hadi. Ya neymiş demek ki kardeşim. Demek ki neymiş öyle öyle kolay kolay jungle'a girip buff alam adamı kesem yapmıyor musunuz?
Double buff.
Helal lan size. 5-1'e büyük ihtimalle bunlarda da ben bunu alabilecek miyim? Çok hızlı doğdu geliyor. Gözünüz bende olsun.
Yanındaki yürüyor olabilir. Ben sana geliyorum kanka.
Tamam ben aldım çıktım. Daha yapacak bir şey yok burada.
Okey.
Bir şey diyeyim mi? Gank deneyeceğim. Gank deneyeceğim. Vur bakayım şuna 2-3 tane. Vur bakayım. Vur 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 vur. Tamam tamam. Burada ward mu var?
Aynen oraya ward attım.
Tamam ben çıktım. Oo Akshan'ı tam bir anda şeyde aha kanka buna, kanka buna mide şey.
Çok iyi. Geliyorum kanka, geliyorum geliyorum. Hem de görünmez geliyorum. Ah. Devam devam devam. Ah. M geliyor, M geliyor.
<clears throat> Tamam tamam. Sen alabilirsen al kanka, benim yapabileceğim şey kalmadı.
Devam.
Ya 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 kardeşim ya. Demek ki neymiş? Demek ki neymiş? Öyle artist artist oynamayacak mısınız lan? Aha.
Abi beni aldı.
Gördüm gördüm geliyorum, gördüm geliyorum. Tamam çıktın ya, çıktın çıktın. Ben döndüm bir jungle'ıma gideyim. Bir jungle'ıma gideyim. Umut geliyorum.
Okey okey kanka.
Al Q'sunu, al Q'sunu, al Q'sunu. Oğlum <laughs> first time akşam. <laughs> First.
Kardeşim Q'sunu alıyorum, rahat ol.
Red'im var bu arada. Red'im var bu arada.
Evet, yavaşlatıyor. Sıçrası yok, sıçrası yok.
Flash'ını aldık. Ve bot lane, bot lane Lux'ı görün. Bot lane açılamıyor bu arada.
Botlane'in push'u yok. Oraya giremem. Oo, what the fuck? Efe saldır. Aldın kanka, aldın kanka.
Ben bunu alamam kanka. Adam bir de üstüne.
Yer mi ya?
Ya abi burada pusmuş adam ya. Böyle bir unlucky olabilir mi ya?
Evet ya.
Ulan yetişemedik adama. Neyse tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Gidelim jungle dönelim, bir altı olalım.
<laughs> Arkadaş.
0-0-2 başladık bu arada arkadaşlar. Bakın bir an önce kendimize çeki düzen verip abi böyle assassinate'tir massassinate'tir yapmamız lazım. Artist artist konuşuyoruz arkadaşlar. Öyle yapmayacağım, böyle yapmayacağım. Adamlar bir anda bir tane daha yapıyor. Ondan sonra patates oluyoruz. Vallahi ben anlamadım bu işi. Vallahi ulti yersek ölü veririz.
Dikkat kanka, bunlar götürebilir.
Tamam, girdik buna bir anda.
Vurdum. Aldın, çok iyi. Oradan kârdır yani.
Tamam, güzel güzel. Benim kill almam demek oyunun bitmesi demek bu arada.
Evet.
Bunu bilmiyorlar tabi de. Gelsene şuraya bir pusalım bir, gel gel. Bot. Gel abi, o Bel'Veth istiyor arkadaşlar. Akıllı oynamamız lazım. Bir tık fokuslandım. Şarı bir kasayım hızlı bir şekilde. Bize kötü şeyler yaptılar.
Ama düzeleceğiz.
Düzeleceğiz düzeleceğiz. İyi olacağız. <laughs> Bura wardlu mu lan? Bir dakika bir dakika. Adamlar ya da ejderi mi alıyor? Bir akıl oyunları yapalım, şey yapalım dedik de. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben bunu aldım. Güzel güzel güzel. Böyle oynamamız lazım arkadaşlar. Kötü şeyler yaptılar. Ayranımızı da döktüler. Şeyimizi de şey yaptılar biliyorsunuz. Bir toparlamam lazım hemen. Bir toparlayayım, eğlenmeye başlayacağız. Eğlenmeye başlayacağız. Şimdi tryhard moddayız. Beyler bak bu çocuklara öyle şeyler yapmak istiyorum ki. Öyle şeyler yapacağım ki abi. Arkadaşlar çok böyle Evelynn oynadığım bir karakter değil ama şunu söyleyeyim. Direkt böyle Q Q Q Q spamlemenizdense bir tane vurup böyle oto atakları da araya sıkıştırmanız daha mantıklı diye biliyorum. Hatırladığım kadarıyla çok fazla oynadığım bir karakter değil. Biliyorsunuz zaten ilk defa kanalda videosu oluyor şu anda sanırım. Buff'lı denk geldi, güzel oldu. Ya Rengar alacaktım ya Kha'Zix alacaktım ya Evelynn alacaktım. Şimdi görünmez karakterlerden bunlar kaldı bana. Evelynn alayım dedim. Hem dedim late'de taşırım. Bir sıkıntı çıkarsa takımda dedim. Hem de dedim zaten Evelynn yani buff'lı, güçlü. Alalım dedim, oynayalım. Rengar'ımız da çok var biliyorsunuz. Bir de Kha'Zix atmadım herhalde. Onu da artık bir ara konseptleme olur artık. Bir şekilde atacağız arkadaşlar. Çekerim yani size. Eskiden oynadığım... Aha. Bunlar ne yapıyor? Bir dakika. Abi alıyorlar. Alıyorlar alıyorlar.
Yettim.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Helal.
Hadi oğlum. Nerede? Alamet nerede? Teemo mu aldı? Ha?
Allah.
Oo. Güzel.
Aa.
Ben bunu oynayacağım.
Kanka aman.
Hayır. Ah. Bekletti skillini ya.
Tamam aldım en azından, çaldım. Güzel güzel güzel. Yok onu verseydik.
Öldü o, öldü o. Körle. Hehehehe.
Oğlum vur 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 vur. Allah aşkına vur lan.
Hayır. Oh.
Oh.
Abi aldın sandım, bariyer bekliyorum.
Yok be oğlum, manyak mısın? Şu anda o kadar değil. Kill salacak durumda değiliz arkadaşlar. Aman diyeyim, aman diyeyim. Oyun çok şeyde. Çok ortalarda bir yerlerde. Arkadaşlar <laughs> Teemo'ya alametin gözünü kazandırdım.
Ejder gitti.
Asist verdim. Yapacak bir şey yok. Her yere de yetişemem. Orada bayağı oyalandık Lux'ta arkadaşlar.
Helal olsun.
Şurayı alalım. Ultim geliyor. Bir tane daha kill çıkartalım. Bu arada bir tane şey lazım. Neydi o itemin ismi? Kalkana vuran var ya.
Shadow Flame.
Shadow Flame, gölge alev.
Gölge Alev.
Ondan lazım. Az önceki aldığı kalkanı gördünüz arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. Onlar size zorluk çıkartıyor değil mi arkadaşlar?
Evet abi bayağıdır.
Bir tık abi.
Burada peki pink ward var mı? Temizlediniz mi hiç?
Bakayım abi bir saniye. Aa,
Tamam, bir şey yok. Temiz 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 temiz. Geldim geldim geldim. Gel abi.
Abim geldi lan, kaçın lan.
Vur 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 vur. Hoppa, let's go. Tam kaldırıyor da havaya.
Sen de gel. Tamam sen gelme.
Hemen görünmez oluyor ya, o çok iyi değil mi ya? Bir şey diyeceğim. Buna da buna da buna da dive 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 dive.
Çok iyi abi.
Dive dive dive.
E'si var abi ama atmasak mı acaba?
Tamam tamam, dive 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 dive. Sen rahat ol. Tek atacağız, tek atacağız, tek atacağız. Bana güven. Bana güven. Ben gireceğim önce.
Ben gireyim abi önce.
Hayır hayır, ben gireceğim. Ya bu kadar basit abi.
Arkadaşlar dikkat edin.
Bu kadar basit. Let's go. Hemen şunu bir keselim. Yumi'cim kendine bir can bas, içime bin. Sen kendine bir can bas, içime bin. Gel, gel benimle şimdi, gel benimle şimdi. Görünmez ol abi. Gel bakayım buraya Lux. Gel bakayım buraya Lux.
Oğuz.
Kanka Lux'ı hallederiz ya herhalde. 10 level ama hallederiz hallederiz. Yumi de var. Hiçbir şey atma, hiçbir şey atma, önce bekle. Çok açılmış enayi bak şimdi.
Hehehehe. Hehehehe. Aa!
Ya bu kadar basit. Kardeşim benim, çalmayın dedik de o kadar da değil. Bunu da almıştık. Ya güzel. Tamam, benim keyfim yerine geldi arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşadık. Bir şeyler oldu. Ayranımızı döktüler, bir şeyler yaptılar ama başlıyorum abi. Başlıyorum. Evelynn, bakın prosu değilim. Söylüyorum, tekrardan söylüyorum. Ama bu karakter benim korktuğum karakterler arasında arkadaşlar. Jungle'da gördüğüm zaman diyorum ki Allah kahretmesin diyorum. Keşke bunu almasalardı diyorum. Öyle. Hop bir dakika, şunu bir keselim. Geliyorum oraya. Keşke bunu almasalar diyorum. Yumi atla bana. Atla bana kardeşim. Bir dakika, şuradan. Şunu vurunca şey yapacağız da inşallah burada ward atmamışlardır. Heh. Bekle, bir görünmez olalım. Twitch'i bekleyeceğim bu arada. Twitch'i bekleyeceğim bu arada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bizi görmüyorlar. Anını taradık. Ward'ları taradık.
Görmüyor abi, sıkıntı yok, görmüyor görmüyor.
Ward'ları taradık. Ward'ları taradık. Dur dur. Twitch hazır mısın?
Hazırım abi. Ben de görünmez oldum.
Oğlum bizi gösterme lan. <sighs> Bizi niye gösteriyorsun bizi? Bizim yerimizi niye gösteriyorsun? Allah aşkına bizim yerimizi niye gösteriyorsun? Hadi artık ne olur kes şunu, ne olur yalvarırım. <sighs> Dur yapma şunu, ne olur şunu yapma artık. Allah rızası için şunu yapma ya. Oğlum bir ward at, bir ward at, ward at, ward at.
Yok ki var yok abi.
Kes. Oh be. <laughs> Ya yapma içimdeyken ne olur skill atıp yerimi belli etme. Kaçmaya çalışıyorum ne olur. Tuğtekin yalvarayım mı ne olur yapma. <laughs> Tribe girdim.
Ne lan?
Ben kaçmaya çalışıyorum. Tuğtekin diyor ki buradayım. <laughs> Allah Allah. Twitch gibi ya. Yemin ediyorum bak vücudumdaki stres, adrenalin her şey o kadar patladı ki. <laughs> Lan Tuğtekin ya. Okey güzel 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 güzel. Elinize sağlık beyler, elinize sağlık. Şimdi beyler ejder çıkıyor. Bu ejderi istiyorum ama bu red side'ım var. Bir red'i alayım. Kuşları alayım. Siz buraları bir wardlayabilir misiniz takımca? Oo, ejder zamanı. Ejder zamanı. Hadi oğlum. Bari onu kes lan. Tamam güzel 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 güzel. Tamam hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Benim diyene bak, tankım diyene tek atan bir karakter oynuyorum ya. Şu Shen'e var ya bak öyle bir vuracağız ki. Öyle bir vuracağız ki abi. Nasipse tabii, nasipse yapabilirsek. Bizim çocuklar da vurmaya başladılar. Güzel olacak, güzel olacak. Pusu istiyorum bu arada. Bir yerlerde pusup böyle 5 kişi bir anda çıkıp surprise motherfucker deyip adama girmek istiyorum. Şimdi ejder çok önemli ama şunu kaptırmamamız lazım. Alırlarsa Bel'Veth'ler toptan yarayacak. Kararımızı iyi vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bunu alıp toptaki alameti secure'lamamız lazım. Gir abi. Aha. Abi gidiyorum gidiyorum.
Güzel.
En azından keseriz adam. Oha. Bir dakika şunu şuraya koyalım mı? <laughs> Let's go be. Tamam.
Evet, devam.
Güzel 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 güzel. Bel'Veth almadığı sürece sıkıntı yok onu bu arada.
Gel gel.
Sanırım Shen almıyordur. Dur bakayım bir. Bir gidelim abi. Klavye bir an kırıldı arkadaşlar, gördünüz. Klavye bir an kırıldı. Aha. Aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu.
Almış.
Gir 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 gir. Uzaklaştırma şeyden. Kankacığım. Gel.
Allah!
Dikkat. Güzel dodge.
Şöyle bir dodge. Abi başlayacağım şimdi Lux'ına. Hadi görüşürüz.
Abi.
<chuckles> Shen sana oynayacak, ben de buradayım.
<chuckles>
Geliyorum tekrar.
A! Flash attı.
Evet. Kaçtı gitti. Lux'a geliyorum.
A, Lux.
Lux'a geliyorum. Oğlum bak bu çocuklar dövüş seviyor ha.
Lux öldü.
Aa Lux öldürdü. Aa adam arkadan arkaya şey yaptı, pustu. Şey yaptı. Kaçtı kaçtı. Adam kapatıyorlar biz. Kaç, konuşamadım.
Okay.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Kanka dur kanka dur.
Şöyle ben de bir görünmez olsam.
Bir şey değil mi? Gel midi bir atlatalım. Şu Lux bu kadar rahat gezemesin. Arkalardan arkalardan tek atacağım. Al sen bunu oyna kanka burada.
Okay.
Bak şimdi.
Yok abi.
Oğlum sen neymişsin be kardeşim ya? Sen neymişsin be kardeşim ya?
Ben ulti atıyor.
Ya hayır.
Geliyorum, ölmeyin.
Hayır. Ulan vermeyeyim şunu dedim ya. Kaçamadım arkadaşlar. Shen CC bekletiyor. Hadi oğlum. Hadi Akşan. Atla eyle kaç. Allah aşkına Bel'Veth'e kill vermeyin. Vallahi patates oluruz.
Aha yanlış karar verdi Bel'Veth. Oy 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 oy. Oy oy oy.
Tutamadım.
Oo, Lux acıtıyor. Lux çok acıtıyor. Ben şu anda tek atamıyorum.
Neye basalım?
Bak ben şu anda tek atamıyorum. O beni çok üzüyor. Rele tek atamadım yani. Rele de tek atmam gerekiyor ama daha değil sanırım arkadaşlar.
Rene tek atamadım.
Ya atacağım. Atacağımı biliyorum ama şu anda değil. Bir de yakaladı. CC yedik arkadaşlar. Adamın üstüne boşaltamadım skill'leri. Öyle de bir şey var ama daha iyi tek atarım diye düşünüyordum. Bir itemimizi bir çıktık arkadaşlar. Şimdi bir tur daha deneyeceğim. Lux'a bir vurayım. Birazcık daha kolay bir hedef seçelim kendimize. Daha çerez böyle çıtır kırılgan. Damage'im de. Hayır hayır. Mantar.
<laughs>
Ah. Mantar alacak zannettim. Oraya mantar mı koyulur oğlum? Sen nasıl bir hastasın ya? Bak şimdi buraya kuleye ne almıştık? Lux'ı daha rahat kesebilmek için değil mi? Gel bakayım Lux buraya. Abi.
Abi ben geliyorum abi yarım saattir peşindeyim ya.
Dur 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 dur.
<laughs>
Aldık bir bariyer. Hoppa. Lan. Ha.
Tamam tamam hallettim hallettim hallettim. Güzel. Ha? Tamam tamam. Yine de Lux'a tek atamadım. Tamam dur. Bir yandan da karakteri çözüyorum arkadaşlar. Nerede tek atıyor, nerede başlıyor diye. Hani tek atmaktan kastım R ile değil. R ile zaten vururuz. Şu W atıp QE kombosuyla işte adamı korkuttan çıkarmadan arkadaşlar nasıl tek atarız? Hangi itemlerle tek atıyoruz? Onu öğrenmeye çalışıyorum bir yandan da. Bilmiyorum yani Evelynn sürekli oynadığım bir karakter olmadığı için çözüyorum ben de. Komboyu yanlış yapmıyorum değil mi lan beyler? İzliyorsunuz mu benim komboları? Onun kombosu nasıl yanlış
Ya.
Abi
yapılabilir ki zaten? W atıyorsun. Sonra adamı korkuttuktan sonra boşaltıyorsun üstüne işte skill'leri.
<chuckles>
Q atıyorsun abi. Q attın işte daha fazla vuruyor. Q attığın skill'ler daha fazla vuruyor. Öyle bir şey var değil mi?
E'si can yüzdesine göre vuruyordu. İblis gölge muhabbetinde öyle bir şey vardı. Yanlış bilmiyorsam.
Evet abi.
Q tutarsa daha fazla vuruyor sanki skill'ler abi de.
Pembe pembe parlıyor zaten.
Q tutarsa
Daha fazla vuruyor skill'ler diye biliyorum ben, emin değilim ama. Q tutturdu.
Q1 var ya.
Hani Q1 atıyorsun
Q1.
bize hiç böyle bir bilgi verilmedi.
ya abi.
Bir saniye.
Öyle bir şey gelmedi.
Bana öyle bir bilgi verilmedi.
Ben böyle bir emir vermedim.
Hiç öyle bir şey demiyor. Hadi bir görünmez yap beni. Beyler o fight yaptık. Let's go. Let's go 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 go.
Geliyorum geliyorum.
Abi gizli gizli diye bağırdım ben.
Hayır. Ah be. Tamam tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Güzel denedik de. Tamam şu iki. Oy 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 oy. Oh. Bir dakika bir kendimize gelelim. Gel bakayım buraya Lux. Gel bakayım buraya. C
Abi yetişemiyoruz.
Oğlum ne taraftan çıkayım gireyim vallahi. Aha.
Geldi geldi sana geldi bu.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yo yo benim hedefim belli. Bir Q atsana bir. Bir Q atsana gülüm. Abi onu da hoşladım ya. Yer yok ama ne yapayım? Duvar koymuşlar. Duvar koymuşlar. Ne yapayım? Ne diyeceğim? Ben onu yine keseceğim oğlum.
Görünüyoruz abi. Abi görünüyoruz. Adam kaçmıştır base'e.
Nerede?
Adam tapta abi.
Bak nereye kadar kaçmış. Bak bak nereye kadar kaçmış. Ulan bekle sen Lux bekle sen. Tamam şimdi artık bir assassinate zamanı arkadaşlar.
Onlarda Evelynn korkusu Allah korkusu geçmiş.
Oy.
Let's go be.
<laughs>
İşte bu. Tamam, assassin zamanı. Hadi bakayım lan. Woohoo! Gel bakayım, gel gel. Daha var mı? O bana early'de yaşattırdıkları stresi, o safe kalıp arkadaşlar sinirli bir şekilde farm yapma zorunluluğunu yaşattılar ya bana. Ben göstereceğim onlara şimdi. Evelynn is on the vadi. Let's go. Is on the neyse. Şimdi hiç skill atmadan, W atmadan. Dur bakayım.
Havada W atıyorsun bile Q atarken mesela W atabiliyorsun öyle bir şey vardı.
Aa, tek atmadım. Aa, hop şöyle bir dodge. Tamam. Tek atamadım lan. Niye öyle oldu? Allah Allah. Tamam tamam tamam.
Ben falan ulti attı abi ondandır belki.
Hayır, belki R'sini yine de R'mle yine de tek atarım dedim şeyin ultisiyle birlikte ama olmadı. Gelme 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 gel. Görünmeyin görünmeyin görünmeyin.
Abi ama kuş.
Aa abi burada.
Şimdi şuradan bir Lux Q'su yiyeceğiz. Bir dakika. Bak Lux. Yemin ediyorum. Şuraya bir ward var mı? Şuraya bir tane ward var mı? Lux'ı bana bir göstersene. Bak sadece Lux keseceğim abi.
Aha burada.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Ha ha.
Sen şimdi nane yemedin mi? Nasıl bilendim var ya, nasıl bilendim ya?
Beyti kebabı.
<laughs> Beyt gibi.
<chuckles>
<laughs> Güzel. Beyler bir full görünmez şey yapmamız lazım artık. Pusmamız lazım. Neşe gitmiş gibi yapalım.
Buradayım.
Dur şunu bir alayım ben. Bu arada artık base atmam lazım da nasıl yapalım? Gel bir pus abi buraya. Duvarlarda bir gezin. Reset almaya gerek yok bak. 5 kişi gel abi. Gel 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 Twitch. Ward ward var, ward ward var.
Çalıdan değil de yol üstünde yapalım onu. Yol üstünde bir yerde yapalım. Hiç beklemedikleri bir yer. Çalıda değil abi. Biz görünmeziz nasıl olsa.
Adamlar gelmiyor ki. Ben görünmezim.
Bunlar gelmiyor.
Ben değilim.
Adamlar gel, baron alalım abi.
Alalım.
Alar.
Alalım baron alalım madem. Tamam güzel.
Abi neşi çaldım.
Ben çarp atmadım çünkü lazım olur diye.
<laughs>
Arkadaşlar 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 arkadaşlar.
Abi görünmeziz görünmeziz. Hepimiz görünmeziz.
Tamam, Yuumi'yi de aldım çıktım abi.
Öldüm ya.
Kötü şeyler yaşanıyor.
Ben bitmedi bu arada benim fight'ım.
<laughs>
Kayıtladın orayı, kayıtladın orayı.
Yuumi gel. Dur. Bitmedi ki. Bitmedi ki. Nasıl görüyorsun beni oğlum? Nasıl görüyorsun beni ya? Bu nasıl bir altıncı hissine bak. Bunlar hissetmeye başladılar arkadaşlar. Tamam hadi koyduk base'i, gidelim Rabadon alalım gelelim. Oradan hemen ejder arkadaşlar. Bir tane ejder verdik. Bir tane daha vermek istemiyorum. Şimdi şunu da alalım. Haydi let's go. 5 gör. Abi ejder saydı bir pusmadık mı ya? Şu Lux'ı bir kesmedik mi ya?
Olur.
Hadi beyler hadi yaparız biz bu işi. Gidin pusun abi, Blue'umu alıp geliyorum hemen. Hemen Blue'umu alıp geliyorum.
Bekle bekle, yok görünme.
Bu adam kaçtı gitti ya lan.
Akşam görünmez o kadar şey.
Devam ona. Hayda.
Oy.
Şimdi bak Rel. Yarım saattir CC atıyorsun. Gel buraya gel. Gel buraya bak. Buraya gel, buraya gel. Yine sinirlendim. Gel buraya. Beni yine 4 görünmez.
Dört görünmez gidiyoruz abi.
Aha.
Tamam tamam arkadaşlar. Yuumi'yi bir çıkarttım, ölecek yoksa.
Beni görüyorlar. Allah kahretmesin.
Aa.
Adam. Sıkıntı değil abi. Onun damage'ine ihtiyacım yok. Onun damage'ine ihtiyacım yok. Var mı daha? Gel abi, güzel. Hop. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Arkadaşlar ne olur bir şey yapın artık. Ne olur vurun. Adama. Kardeşim beni neden yine nacar bıraktınız orada? Ben bu arada hemen doğdum lan. <laughs> Bir dakika, ölmedim.
Kardeşim.
Arkadaşlar ölmüş gibi görünebilirim. Ama ölmedim.
Hızlı base.
Bakın ölmüş gibi hızlı base attım ben.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Base atmam gerekiyordu. Oğlum doğdum lan hemen. <laughs> Takımda her zaman aksiyon olması lazım bir tane arkadaşlar. Gerçekten her eve lazım çar ya. Seni mi kovalıyorlar? Bir dakika bir dakika, seni mi kovalıyorlar?
Bana bir şekil şukul yapıyorlar baba.
Ya kovala kardeşim. Daha yeni bak beni darlıyordun, hatırlıyor musun? Bel'Veth. Velkoz diyecektim. Bel'Veth. Sen de bana exhaust attın değil mi arkadaşlar? Bir yerden sonra var ya.
Oh. Helal.
Beyler var mı daha? Bir şey söyleyeceğim. Ben... Gel gel. Tamam. Tamam. Ultiyle mesafe kapattık.
Devam.
<laughs> Madem ignite dedim onu da alırım abi.
Aa.
Let's go. <laughs> Arkadaşlar ulti her zaman damage için kullanmayacaksın abi. Bak adama yaklaştım burada. Tak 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 tak. Kafasına kafasına. Güzel.
Kule.
Oh, hala istediğim böyle bak 5 kişi şeyini yapamadık beyler. Bir pusunca adamlar gelmedi bize yani, fark ettiniz mi? Bir kere şunu başarmak istiyorum.
Bekliyorlar ki abi.
Hayır zaten tek yiyecekler oğlum. Tek yememe durumları yok. Ama böyle bir pusalım istiyorum. Bir anda sürpriz motherfucker yapalım istiyorum. Hedefim bu yani. Bir yandan da arkadaşlar Evelynn gameplay gibi oldu ama ben kesinlikle Evelynn öğrenebileceğiniz birisi değilim. Söyleyeyim, ben bilmiyorum çünkü o kadar. Karakteri biliyorum işte nasıl oynandığını ama öğretici asla değildir. Çok da hata yapmışımdır belki. Güzel bir iki plays de yaptık gerçi. Ray ile adamlara yaklaşmalı falan bir şeyler yaptım ama dediğim gibi Evelynn'i Evelynn oynayan birinden izleyin. Ben Evelynn oynamıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Yorumlara gelip şey diyenler oluyor ya. Bu karakteri oynayamıyorsun. Doğrudur kardeşim, oynayamıyorum. Sen daha iyi oynuyorsundur büyük ihtimalle. <laughs> Çok gülüyorum ya. Bugün bir tane şey demiş. Bir tane hangi videoydu? Nasıl videosuna? Karşındaki adam çok kötü oynuyor. Bak 15-20 bin kişi izlemiş. Kimseden öyle bir şey çıkmamış. Adam şey diyor. Karşındaki adam çok kötüydü. Ben olsam bu videoyu atmayı utanırdım. Aynen bunu yazmış. Sen kimsin ben olacağım lan lollipop dedim.
<chuckles>
<laughs> Hiç tavrım budur yani arkadaşlar. Haters gonna hate. Haters gonna... Oha!
Ne oluyor orada?
Ne haber lan? Gel gel.
Yardım yardım.
Gel Relcim gel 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 gel. Oğlum şunu yapma Allah aşkına, kaçıp gideceğiz. Neyse tamam madem vurdun. Bak şimdi damage'e bak, damage'e bak, damage'e bak. Niye tek atamıyorum lan ben bunu? Bu çar tek atıyordu tanklara. Tamam arkadan geliyorum, arkadan gireceğim, arkadan gireceğim. Bir görünmez ol, görünmez ol, görünmez ol.
Atıyor abi. Atıyor. Çok güzel atıyor. Çok güzel atıyor abi.
Ha ha ha.
Çok güzel atıyor. 30 saniye. Şöyle bir dönelim. Bir şey diyeyim mi? Hiç oyunu bitiresim yok biliyor musun? Biraz daha tek atabilirim.
Eşya alalım abi.
Bak arkadaşlar, jungle oynuyorsanız bir şey söyleyeyim mi? İki tane üç tane karakter belirleyin kendinize. Bir tanesi Evelynn olsun, bir tanesi Master Yi. Harbi diyorum bak. Master Yi ile Low Elo'dan çıkarsınız. Evelynn ile daha High Elo'da oynarsınız arkadaşlar, yüksek Elo'da. Bak bu karakter çok sıkıntılı bir şey ya. Ben karşım çok banladığımı biliyorum yani. Mid falan oynarken Evelynn gelmesin abi, aman diyeyim. Mesela Zed falan oynuyorsam neyse karşılık veririm de hani böyle Victor'dur ne bileyim işte Ranked'da böyle çaresiz bir karakter oynuyorsan abi kesinlikle banladığım karakterlerden bir tanesi. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Banlamanızı ya da oynamanızı. Ama dediğim gibi benden bu öğretici değil yani. Öğrenemezsin benden. Öğrenirsin de yani. Gold'a kadar çıkarsınız. <laughs> Gold'a kadar götürürsünüz benim Evelynn. <laughs> Ya
Efe abi, oğlum Efe abi.
öğrenmekten kastım bu arada şu arkadaşlar. Şunu da söyleyip pusalım kardeşim. Şimdi matchup bilmeniz gerekiyor. Ben Evelynn'in matchup'ını bilmem. Hangi karakter. Mesela VV alıp Rush'ta mesela Doğu girdiğimizde VV alıyor ya. Karşıda Evelynn varsa kanka diyorum direkt tarifi uygula. Gidiyor her yerde dövüyor Evelynn'i mesela. Hani o matchup'a karşı nasıl oynarsın? Bu matchup'a karşı matchup'ları öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa Char'ın kombosu belli anasını satayım. Belki bir değişiklik gösteriyordur, bir şey yapıyordur. Şu herhalde ekstradan iblis görünmez haldeyken W tutturduğumuzda bir can yüzdesine vurma muhabbeti vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında çok böyle ekstrem bir şey yok yani karakterin. W tutturuyorsun. W'nin kalbi bittiği zaman tak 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 skill'leri dayıyorsun. R'yi vuruyorsun. Bitiyor. Bitti bu kadar. R ile kaçabiliyorsun, hoplayabiliyorsun. Baron çalabiliyorsun ki baron var abi. Bir dakika. Bir dakika. Bak şimdi. Zort.
<chuckles> Zor.
Zort.
Peki Baron'u kimden çalıyoruz abi şu anda?
Barona girmelerini istiyoruz abi. Bir illaki rel gelecek bak. Şurada pussana bir. Tamam. Gelecekler abi, illaki gelecekler. Bak bu pusu yapalım. Baron önemli değil arkadaşlar. Oyun önemli değil şu anda. Adamları kesmek istiyoruz. Bir gelsinler. Bir gelsinler abi. Herkes görünmez mi? Beyler ay...
Gel abi gel. Gel buraya gel abi.
Ben görünmezim ama ben istediğim yerde gezebilirim. Pink wardlar olmadığı sürece.
Gelme abi.
Neş keyfi yazmadık mı abi yalandan bir gel.
Hayır hayır, yazmadık yazmadık ya. Toksikleşmeye gerek yok. <laughs> Neş keyfine. Ben madem item bitireyim ya. Full build olalım. Madem öyle. Neş alırsak bitecek çünkü oyun arkadaşlar. Ve şu görünmez olayı. Aha geliyorlar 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 geliyorlar. Geliyorlar. Dur geri vazgeçtiler, geri vazgeçtiler, tamam.
<chuckles>
<laughs> Dur bir hemen item alıp geliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Ready medi alayım. Siz bir chill takılın, dövüşmeyin. Hiçbir şey yapmayın, geliyorum ben. Bu arada arkadaşlar ben Rabadon falan çıktım ya. İkinci, üçüncü item falan hiçlik değneği de çıkabilirsiniz. Şimdi bu W'sünün yanlış hatırlamıyorsam büyü nüfuzu muhabbeti artmıştı ya. Buff almıştı. Ulan aslında bu da W vermek mantıklı mı ya? Tanklara karşı W aplamak. Vallahi olabilir. Düşünmek lazım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Evelynn Pro'suna sorun. Ben düşünüyorum. Bir sonuca varamadım ama siz sonuca varınca bana söylersiniz. <laughs> Bilmiyorum oğlum karakteri. Ne yapayım işte, çözmeye çalışıyorum.
Abi adamlar haritaya gözükmüyor. En son biz görünmezdik de adamlar görünmez oldu bir an.
Şey yazın. Arkadaşlar şey yazın. Evelynn AFK lütfen reportlayın. Neş alın bitirin falan yazın, ne bileyim. <laughs> Eve AFK yemezler bu arada. Yemezler bu arada. <laughs> Tamam 18 olduk. Aynen. <laughs> <laughs> Ya gelin işte be oğlum ya. Gelin işte şuraya ya. Arkadaşlar gelmiyorlar vallahi adamlar. Ben beklerim ama. Buraları katlarım zaten, sıkıntı değil. Bekleriz abi, ne olacak? Acelemiz yok ki. Farmlasınlar. Kasmış halleri bir şey yapamayacaklar bize zaten. Buna girdik bu arada. Oğlum baronu açılışı nasıl yaptım öyle? Ne vurdum lan ben o barona? Aa, tövbeler olsun. Bir şey diyeyim mi? Madem siz gelmiyorsunuz biz geliriz abi. Geldik yoktunuz. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Yere bak. Gel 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 şu bir. Şu iki. Taktı bu arada arkadaşlar. Vur babacım. Vur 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 ya. Siz yoktunuz biz geldik kardeşim. Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar?
Geldik yoktunuz.
Rele aynen. Rele attığım teki gördünüz değil mi? Bundan bahsediyorum. Bu karakter bunu yapıyor işte.
Geldi.
Bu karakter bunu yapıyor işte arkadaşlar. Haydi bir hasar tablosuna bakalım. Güzeldi bu arada. İstediğimizi yapamadık. Çok korktular ya. Vallahi istediğim gibi o tam şeyi yapamadım ama yine konsept, thumbnail vesaire tam böyle istediğim gibiydi. Haydi bakalım. 51K vurmuşuz arkadaşlar. Yani Evelynn ya. Vallahi Evelynn yani. Çok da söyleyecek bir şeyim yok. Tam böyle istediğim pusuyu atamadık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Konsept gereği 5 tane görünmez karakterimizi aldık. Yani o ekstrasıydı. Ben öyle bir pusu istiyordum. Normalde videonun içinde öyle bir konsept yoktu yani ama yapsaydık güzel olacaktı. Gelmedi adamlar. Ne yapalım? Tek başımıza görünmez Evelynn'le işte Assassinate'imizi yaptık bol bol. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.